O paket var ya hani şu. Aa arkadaşlar onu aldım. Adını unuttum. Bir tane paketi aldım. Çok güzel. Yatak falan veriyor. Hemen denemek istiyorum. Şöyle üstlere bakayım. Arkadaşlar çok güzel. Nerede o? Bulamıyorum. Ha, burada. Aa, çok güzele benziyor. Şöyle altını da giyelim. Şapka var mı? Şapkası yoktu herhalde. Yok. Şapkası yokmuş. Ya artık şu kulaklıktan da bıkmıştım. Nerede o kulaklık? Kulaklık da burada. Oo, çok güzel. Bakayım eldiven verdi mi? Yok, eldiveni yokmuş. Eldiveni var mı? Yok. Tamam o zaman ayakkabıyı da giyeyim. Şöyle ayakkabı vermişti. Vermişti. Oha! Çok güzel oldu. Şimdi evimi düzenleyeceğim. Bir dakika ya, sırt çantası da vermişti. Unuttum sırt çantası. Nerede o? Burada. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi gideyim. Arkadaşlar şimdi yukarı kata yatağımı koyacağım. Hemen yataklardan gidiyorum. Bir yatağımı alıyorum. Çok çok güzel. Bakayım bir yatağıma. Bir yatağıma bakayım. Bu arada duvar kağıdı da vermişti. Oo, şuna bak. Hemen duvar kağıdını yapayım. Nerede o duvar kağıdı? Duvar kağıdı diyorum. İşte burada. Çok tatlı. Şimdi alt katlara da süreceğim. Şöyle. Aa, arkadaşlar çok tatlı oldu. Ya çok tatlı ya. Bir dakika. Dışa boya gelmiş mi ona bir bakayım. Oo, işte bu yapıyor. Çok güzel. Şimdi bakacağım dışarıdan. Aa doğru, ev eşyası gelmişti. Onu da kurayım. Ya ne çok şey geldi ya. Ev eşyası da gelmiş. Unuttum onu. Hemen şurada bir yerdeydi. Bir dakika, nerede ya? Oyuncaklardan. Hep bu. Çok tatlı. Ama merdivenden çıkartmam gerekiyor ama çıkartmıyorum. O zaman şöyle hemen yatağımın yanına koyayım. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Şu kulaklığa bak. 2 senedir O kulaklıktan sıkılmıştım. Çok güzel. Bir dakika ya. Benim saçımı başka bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü sırt çantasını kapatıyor bu saçta ya. Hemen şöyle. Bu olur mu? Bu değil. Bu. Tamam, bu olsun. Hemen. Ay, çok güzel terliği de var bunun. Ben acaba terliği nereden alıyorlar diye sorguluyordum. Buradan geliyormuş. Çok güzel. Ya gerçekten 2 senedir şu kulaklıktan sıkılmıştım. Şimdi yeni kulaklık geldi. Çok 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 güzel oldu. Neyse arkadaşlar, herkese bay bay.